Opel Corsa 1.4 benzinli aracımızın arkadaşlar harareti yükseliyordu. Fan direkt çalışıyordu ve kalorifer buz gibi üflüyordu. Aracımız Opel arkadaşlar. Corsa, rengi mengi her şeyi güzel hoş, sahibi güle güle kullansın. Fakat sadede gelelim mi arkadaşlar? Devir daimini değiştiriyoruz. Evet, sadede gelelim. Şöyle yapalım. Yine bir antifriz kullanmama vakası. Devir daim pompasının çarkı hani şu ninja diye atıyor ya, adamların boğazına falan saplanıyor, ölüyorlar hani. Devir daim pompasının çarkı arkadaşlar aynı şekilde olmuş. Görüyor musunuz? Yani yanlışlıkla çevirsem elimi parçalayacak arkadaşlar. Ve bu şekilde devir daim pompasının çarkı çürüyor. Çürüdükten sonra da arkadaşlar suyu döndürmüyor arkadaşlar. Buna yorumlarda ülkemin güzel insanları vay be diyebilir mi acaba ya? Evet. Suyu döndürecek çark kalmamış. Maalesef ki maalesef yine o renkli sıvılardan arabanın içine koyulmamış arkadaşlar. Hani mavi, yeşil, sarı, kırmızı, turuncu renkte, sarı nereden çıktı ya? Sıvılar var ya, onlar da koyulmamış arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları, o sıvıları koymayan insanlar her zaman uf ya da cız olur arkadaşlar.